Kar yağışı yurdun dört bir yanında hayatı olumsuz etkilerken, karın güzel yanları da Abdullah Gül Üniversitesi Sümer Kampüsü'nde kendini gösterdi. Sümer Kampüsü ve Öğrenci Köyü beyaza bürünürken, AGÜ Endüstri Mühendisliği birinci sınıf öğrencisi Hasan Yalçın da kar yağışını sanatla karşıladı. Yalçın, öğrenci köyünde adeta bir heykeltıraş gibi sadece kalem ve bıçak kullanarak kardan kadın heykeli yaptı. Yaklaşık sekiz saat çalışarak kardan kadın heykeli yapan Yalçın, kış ve soğuk havaya nispet edercesine üstelik yaz gününü andıran bikinili kardan kadın heykeli yaptı. Yalçın'ın vermek istediği mesajsa görenlerde yaz mevsimi hissini uyandırabilmekti. AGÜ'nün yetenekli öğrencilerinden Hasan Yalçın, AGÜ T V mikrofonlarına karla yaptığı bu sanatı anlattı.
İsmim Hasan, Hasan Yalçın. Endüstri Mühendisliği bölümünde öğrenciyim, birinci sınıf. Aslında ben daha önceden yapmıştım benzer şeyler ama daha basit bir şekilde yapmıştım. Yani bu kadar üzerine durmamıştım. İşte dün gece başladım ben bunu yapmaya. Yaklaşık sekiz saat sürdü. Bıçakla, kaşıkla falan yaptım tabii. Aslında benim vurgulamak istediğim e, yaz e, mevsimi, yani kışın yaz mevsimindeymiş hissi vermesi idi. İlk başta yanına bir tane de erkek model yapmayı düşünüyordum ama yorulduğum için belki kar yağmaya devam ederse daha sonra yapabilirim. Havalar bu şekilde giderse ve insanlar saygılı davranırsa iki hafta falan bu şekilde kalabilir diye tahmin ediyorum.